Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk çekimim olacak. Çok heyecanlıyım. O yüzden bir e, Hello Kitty serisinin tanıtımını yapmak istedim. Barbie'mle beraber. Barbie'mizin kafasındaki görmüş olduğunuz şu toka. Hello Kitty serisinden. Gelin Hello Kitty serisine gidelim. Vay be. Bu kadar güzel Hello Kitty serisi mi olur be? Hemen gidiyorum. Çanta. Bu ne ya? Kolye midir, bilezik midir? Koskocaman şey kimin boynuna ya da kulağına olacak bu? Ay ne kadar tatlı bunlar. Bunlardan mı alsam? Bunlardan alayım, evet evet. Bir tane alayım bunlardan, zaten kafamda var. Bir tane de kitap kurduma çanta. Kasaya gider. Kasacı hanım, kasacı hanım. Şunların bütün hepsini alın da kurtulayım. Hanımefendi, siz kafayı mı yediniz? Şu kasayı mı alacaksınız? Ay, kör müsün? Önündeki görenleri. Ha, onlar mı? Verin ödeyeyim işte, kavga çıkarmayın. Diyene bak, kend, kendine bak da konuş ilk önce. Ben bakmışım da konuşmuşum. Tamam ya. Verin ödeyeyim. Ödettiriyoruz. Al şunları. İki şey mi aldınız? Kaç şey almamı bekliyordunuz? Ne bileyim, bütün mağazayı alacak gibi duruyordunuz da. Sakın siz böyle bir mağazaya gelmeyin. Bence de gelmeyin. Sizle baş edemeyeceğim. Aa, ben seninle baş edemeyeceğim. Öde çabuk gidiyorum. Tamam ya tamam. Düt düt. Kaç lira tuttu? yirmi lira doksan kuruş. O kadar pahalı mıydı? Tabii. Tabii ki de. Çanta on dokuz lira. Toka bir lira. Bu ne ya? Allah'ım, on dokuz liralık çanta mı olurmuş? Aslında uygun. Tamam neyse. yirmi lira tuttuysa da tuttum. Ya, vereyim şunları.
Arabamı, arabasına biner gider. Allah, bu ne cimri biri çıktı ya. Bir daha gelmeyeceğim ben bu mağazaya. Hele Kitty mağazasına. Neyse önüme bakayım. Düt düt. Gitsene be adam. Bugün herhalde beni sınıyorlar. Ters tarafımdan kalkmışım. Evine gelin. Evim gibisi yok. Şunlar da ne güzelmiş. Çok tatlı bir çantam. Arkadaşlar bu çantanın tek bir özelliği var. Kartondan yapılması ve üstünde Hello Kitty resminin olup ve adının yazılması. Başka bir anlamı yok bunun. İçine bir şey koyulmaz. Bu çok güzel bir toka. Aa, düştü. Neyse. Kitap kurdu. Kitap kurdu. Kitap kurdu, neredesin? Sesini duyamıyorum. Çabuk ses sesini ver. Ne? Sesimi mi vereceğim? Asla. Zaten kısıldı. Sen dondurma mı yedin? E, evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmişsinizdir umarım. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bay bay.